Konuyu şöyle tarif edersek arkadaşlar daha isabetli olur. CHP'nin mahkeme geleneği nedir? Bu soruya bize cevap verdirtecek yakın tarihe ait 3 tane önemli marka ve dönem vardır. Bunlardan birincisi CHP tek parti dönemiyle özdeşleşmiş olan İstiklal Mahkemeleridir. Hani öyle ki meclis tasdiği falan da yok. Adamın idamına karar verdiğinde hemen jandarmalar kapının önüne çıkartıyorlar, dar ağacında sallandırıyorlar. Böyle bir mahkeme. Ama bu mahkemede idam kararı veren adamların hiçbirisi hukuk eğitimi almamış. Meslek kariyer olarak subay falan. Rahmetli Nurettin Topçu'nun isabetli teşhisiyle İstiklal mahkemelerinde hakim yoktur, eşkıya vardır diyor. Doğru, mesela avukat tutma hakkı yok sanıkların. İdam ediliyor sonuçta, ben avukat isterim diyor. Kel Ali mahkeme reisi İstiklal mahkemeleri diyor, avukatların laf cambazlıklarıyla oyalanabilecekleri yerler değildir. Reddediyor falan. Bu bir. Bugüne kadar birçok programda bu meseleyi özel olarak masaya yatırdık, inceledik. İki, bu geceki konumuz olan Yassıada Mahkemesi. Üç, yaşı yetenler bunu bizzat kendi yaşadıklarıyla hatırlarlar zaten. 1990'larda 28 Şubat sürecinde Yekta Güngör Özden denilen, aslında hakimlikle kariyer olarak alakası yok, avukatlık mesleğinden gelmiş, daha üniversite talebeliğinden itibaren hızlı ve azılı bir CHP militanı olmuş. Sonra CHP örgütlerinde yöneticilik yapmış. Bu arka planla işte Anayasa Mahkemesi'nde avukatlara tahsis edilmiş olan kontenjandan mahkeme üyeliğine gelmiş. 28 Şubat faşist askeri vesayeti döneminde mahkeme başkanlığına da oturtulmuş. Düşünün ki bu adam gene bu 23 senelik AK Parti iktidarı boyunca başkan olduğu yıllarda kanırta kanırta adaletin dibine kadar dinamiti yerleştirmiş bir tip bir faşist olmasına rağmen herif mutlu mesut emeklilik hayatı sürüyor. Hiç kimse sen geçmişte yani bu ülkeye, bu memlekete, hukuka, adalete gözü dönmüş bir iblisçesine elinden gelen bütün kötülüğü yaptın, bütün zararı verdin. Şimdi gel bakalım gerçekten adil bir şekilde bağımsız mahkemelerde gerçekten evrensel hukuk ilkeleri çerçevesi içerisinde bunları bir masaya yatıralım, senin artını eksini görelim demeyi aklına getirmiyor. İşte o da dediğim gibi ya bildiğimiz AK Parti ezikliğinin neticesi ya da inşallah öyle değildir ama çok daha derin ve kirli hesapların bir sonucu olmak üzere 3 tane başlık arkadaşlar. İstiklal mahkemeleri, hakim yok eşkıya var.
Yassıada Mahkemesi, az sonra gireceğimiz asli konu, yakın dönemde 28 Şubat Yekta Güngör Özden Anayasa Mahkemesi. Yani bunu bir marka, sembol olarak kabul edin. O sırada Türkiye'deki yargının genel vaziyeti öyleydi. CHP'li Adalet Bakanı o yılların Mehmet Moğultay'ın meşhur demecini hatırlayın. Hep savcılar ve hakimler, mülakatlar ona göre ayarlanarak CHP'li militanlardan alındı binlerce kişi. Adam yani bunu laf ola bile inkar etmedi. Gayet tabii dedi. Kendi partimin adamlarını alacaktım. Yani bu bakanlık, bu imkan bizim elimizdeyken araya belki Müslümanların falan da karışabileceği ama gerçekten adalete, yetkinliğe dayalı bir şekilde rastgele mi hakim, savcı alacaktık falan diye. Yani bir de işte o Mehmet Akif'in tabiriyle bir kızarmaz yüz, bir yaşarmaz göz diye şiirinde tarif ettiği şekliyle çıktı. Bir de bunu hani şecaat arz ederken Merdi Kıpti Sirkatin söyler, açık açık iftihar ederek dile de getirmiş idi.